İkinci Akdeniz Obstetrik ve Jinekoloji Kongresi Başkent Üniversitesi Adana Kışla Sağlık Yerleşkesi'nde gerçekleştirildi. İki gün süren kongrede canlı cerrahi oturumu da gerçekleştirildi. Kadın Sağlığı Dernekleri Federasyonu ve Akdeniz Kadın Sağlığı Derneği işbirliğinde gerçekleştirilen ikinci Akdeniz Obstetrik ve Jinekoloji Kongresi'ne alanında uzman hekimler katıldı.
Başkent Üniversitesi ev sahipliğinde Adana Kışla Sağlık Yerleşkesi'nde gerçekleştirilen kongreye Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal da katıldı. Kongrenin açılışında konuşan Akdeniz Kadın Sağlığı Derneği Başkanı Erhan Şimşek, dernek çalışmalarından söz etti.
Tam on bir merkezin üniversite ve eğitim hastanelerinin Antalya'dan Maraş'a kadar yönetim kurulumuzda bulunan Maraş'tan, Antalya'dan şehir hastanelerinden, buradaki şehir hastanesinden, Antalya'daki, Mersin'deki şehir hastanesinden, Mustafa Kemal'den hocalarımın hepsini bir araya getirdi ve tam Akdeniz'deki kadın sağlığını önceleyen faaliyetlerimize başladık. beş yılda bir pandemi, bir deprem atlattık ve ilk kongremizi depremin hemen ardına yapmıştık. Depremin ardında yüz seksen katılımcıyla burada çok güzel bir kongre düzenleyebildik.
Akdeniz Kadın Sağlığı Derneği Kurucu Başkanı Hüsnü Çelik, derneğin kurulduğu günden itibaren yapmış olduğu çalışmalardan söz etti.
İrili ufaklı webinarlar, yüz yüze olanlar vesaire seksen üç tane toplantı yapmışız biz beş yıl içerisinde. Yani seksen üç kez meslektaşlarımızla biz bir araya gelmişiz. Bu gerçekten rekor düzeyde bir şey diyebiliriz. Tabii ki katkısı hepimize oluyor.
Kadın Sağlığı Dernekleri Federasyonu Başkanı Profesör Doktor Gürkan Uncu, kongreye ev sahipliği yaptıkları için Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal'a teşekkür etti.
Mottomuz sağlıklı kadın, güçlü toplum, güvenli gelecek. Bu mottoyla harekete geçtik. Ee, bütün bölge başkanları, bütün bölge yönetim kurulu üyeleri yüksek performansla çalışıyorlar. Amacımız meslektaşlarımız arasında birlik ve dayanışma ruhu ile e, bilgi beceriyi paylaşalım, eğitimlerimizi artıralım. Aynı zamanda toplumda kadınlarımızın sağlığının korunması ve geliştirilmesi ve sorunların çözülmesine çaba harcamakta federasyonumuzun ana amaçları. Ben tekrar e, teşrifleri için e, değerli meslek büyüğümüz Ali Haberal e, Hoca'ya çok teşekkür ederim.
Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal da iki bin yedi yılından bu yana Başkent Üniversitesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı'nda Jinekolojik Onkoloji Bilim Dalı Başkanı olarak görev yapan, jinekoloji onkolojisinin babası, tıp dünyasının köklü çınarlarından olan ve geçen yıl yaşamını yitiren Profesör Doktor Ali Ayhan'ı anarak başladı konuşmasına.
Yıllarını Hacettepe'den sonra üniversitemize geçirmiş on sekiz yıl gibi bir sürede Ali Ayhan Hocam Adana'yı çok seviyordu ve Bu toplantıların bir yıl Ankara'da, ikinci yıl Adana'da yapılması şeklinde bir programı vardı. Ve hoca bu toplantılarda her zaman şu mottoyu kullanıyordu: Sevgiyi ve bilgiyi paylaşalım. Bu Ali hocamın bütün toplantılarındaki unutulmaz sözüydü.
Profesör Doktor Ali Haberal, tıpta uzmanlık sınavında kadın doğum alanının daha az tercih edilmesinin yaratacağı sıkıntılara da dikkat çekti.
Bu mesleğin kötü tarafı maalesef T U S sınavların sonuçlarını görüyoruz. Kadın doğum artık tercih edilen bir alan olmamaya başladı. Bu, bu mesleğin gelecekteki e, değerlendirmesi açısından bir sıkıntı, bir sorun olabilir. Dolayısıyla federasyonlarımız bu konularda da Sağlık Bakanlığı'yla el ele verip hekimlerimizin, kadın doğum alanında çalışanların hukuki güvencelerini de sağlamaları ve bu mesleği tercih etmelerini meslektaşlarımızın daha öne almalarını arzuluyoruz.
Başkent Üniversitesi Sağlık Kuruluşları Direktörü Profesör Doktor Ali Haberal, postpartum kanama başlıklı panelde moderatörlük de yaptı. İki gün süren Akdeniz illerinde görev yapan uzmanları ve genç kadın doğumcuları bir araya getiren kongrede, oturumlarda, panel ve sempozyumlarda konuyla ilgili bilimsel çalışmalar ve güncel yaklaşımlar aktarıldı. Sorularla anlatımların pekiştirildiği kongrede canlı cerrahi oturumu da gerçekleştirildi.
Olduğu için e, sıklıkla.